Bazı memleketlere gidiyoruz. Arkadaşlar burayı iyi dinleyin bak. Bazı memleketlere gidiyoruz, içkisiz, yani rakısız, şarapsız, birasız bir dükkan bulamıyorsun. Değil mi? Yani helal lokma alacaksın, helal param şu an bu yer bulamıyorsun. Geçen arkadaşlar gitti, alışverişe gittik dedi. E içeride içki satıyorlar dedi. Ne yapmak lazım? Orada da tebliğ yapmak. Allah-u Teala her gördüğümüz eksiği, noksanı üslubuyla, Resulullah'ın ahlakıyla, Efendimizin üslubuyla, Resulullah'ın yaptığı şekilde yaparak, güzel bir şekilde emri bil maruf yaparak, karşıdaki insanları kırmadan, dökmeden, rencide etmeden, gönlünü yaralamadan, toplumda azarlamadan, tatlı bir şekilde Resulullah'ın ahlakıyla tebliğ ederek uyarmayı bizlere nasip eylesin. Hazreti Hasan Hüseyin Efendimizin hani kıssası anlatılır, bir meselesi anlatılır. Tebliğde bak Resulullah'tan pay alanlar, Efendimizin o torunları, cennetin gençlerin efendisi Hasan Hüseyin Efendimiz abdest alırken bir kişinin yanlış aldığını görmüş. Ne demiş? Kardeşine diyor ki ben şimdi abdest alayım abisine, ben alayım da yanlışımı sen bana göster abicim diyor. Abdest al, ha, tamam böyle yapacaksın, şöyle yapacaksın. O adam da bakıyor, ey biz yanlış yapmışız. Ey kocaman adam, kocaman adam oldun da bir abdest öğrenemedin be, adam mısın diyor değil mi? Bazıları öyle diyor. Ne yaptın? Tebliğ yap. Adamın alnının ortasına çaktın lafı. İyi yapmadın. Resulullah böyle yapmadı. Resulullah'tan öğrenenler, bu tebliği, dini bize getirenler böyle yapmadı. Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da böyle buyurmadı. Ne buyurdu Rabbimiz? Ayeti kerimede Estağfirullah, ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil hasene. Rabbinin yoluna hikmetle, mev'ize-i hasene, güzel bir nasihatla çağır. Ve cadilhum billeti hiye ahsen. Onlarla mücadeleni, din hususunda mücadeleni cedel, bağırışma, kavga, dövüş değil. Billeti hiye ahsen. En güzel şey. En güzel şekilde nasıl olur? En güzel şekilde Resulullah yaptı. Kim Resulullah gibi yaparsa tebliğini, yaşarsa dinini, o en güzel yapar. O yüzden işlerimizi Resulullah gibi yaparsak kazanır. Evet, ilim, bilmek, edep, yapmak, işlemek, fiiliyat, amel etmek, şeriat, bilmek ve onu bildiğinle amel etmek. Tarikat, et-tarikatu vel hakikatu hadimetani li tekmili hazel cüz. İmam Rabbani Hazretleri mektubat-ı şerifte buyurdu. Üçüncü üç basamaklı din ayaktır. İlim, amel, ihlas. İlim bilmek, amel, işlemek, yapmak, ihlas, halisen li vechillah yap. Halisen li vechillah, yani hiçbir menfaat, Hiç kimseden fayda gözetmeksizin ücreti, karşılığı, faydayı Rabbimizden. İnnemâ nud'imukum. O Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh, o güzel insanlar Hazreti Fatıma'lar ekmeklerini yemelerini verdiler, elindeki lokmalarını kendileri aç iken İnnemâ nud'imukum livecihillah. Biz bunları Allah için veriyoruz. La nuridu minkum cezaen ve la şükura. Biz bunun karşılığında sizden bir şey talep etmiyoruz. Ben sana şunu yaptım, bunu ya en azından bir teşekkür et, eder adam be. Bir teşekkür et be. Teşekkür bile etmiyorsun demezler. İnnemâ nud'imukum. Biz sizi burada yediriyoruz, içiriyoruz ama evet livecihillah, niçin? Allah için. La nuridu minkum. Sizden istemiyoruz cezaen, bir karşılık, para, pul, mal, mülk falan fişman hiçbir şey istemiyoruz. Ve la şükura. Teşekkürünüzü bile istemiyoruz. Birisine iyilik yaptın kardeşim. Ben Allah için yaptım. Teşekkür ede gerek. Ben bunu sana verdim. Ücreti kimden alacağım? Rabbimizden. Ücretler Allah'tan alınacak. İş yaparken, amel ederken, kulluk ederken, Allah'a kulluk ederken, hayırda, hasenatta, güzellikte karşılığını Allah'tan bekleyerek yapanlar kazandı. Çünkü Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an'da amel edenlerin güzellerini, güzel amel edenleri, güzel insanları anlatırken onlar bu işleri işlerler, hayırlar, hasenatlar, insanları, fakiri, fukarayı yedirirler. Yedirirler, içirirler ve derler ki karşılık beklemiyoruz bunun karşılığını yalnız Allah'tan. Livecihillah. La nuridu minkum cezaen ve la. İşte şimdi bir iyilik yaptım mı adam ne diyor? Bir acı kahvenin bile kırk yıl hatırı var. Ulan kırk da geçti sene, seksen de geçti ya. Daha çocukken yapmıştık, geldik ihtiyar olduk, torun. Sana ne iyilik yapmıştım? Adam demiş ya ne iyilik, ne yap? Şemsiyeyle, şemsiye yağmur yağmış, şemsiyeyi açmış adam. Değil mi? Şemsiye, o, Allah razı olsun. Ya neydi o gün ya? Ya olmasaydı ne olacaktı? Ne olacak? Birkaç birkaç adam orada suyu gör. Atmış kendini. Ne olacaktı? Bu kadar ıslanacaktı dedi ya. Bu çenenden de kurtulalım ya. Kurtulalım bu çenenden, bu minnetinden. Yeminnûne aleyye en eslemu. O yeni İslam'a girenler, yeni Müslüman olanlar, Müslümanlar tam da şey olmamış. Resulullah bak biz Müslüman olduk, biz sana uyduk falan filan diye Resulullah'a başına kalkıyorlar. Bak bak biz de Müslüman, bak Müslüman ol, olmasaydı ne olurdu halin gibi. Rabbimiz Celle Celaluhu haber veriyor. Onlar neyi şey yap, minnet ediyor. İslam olarak Resulullah'a ne verdin? İslam olarak Allah'a ne verdin? İslam olarak canını cehennemden kurtardın. Bizler İslam olarak canımızı cehennemden kurtardık. Allah'la anlaşma yaptık. Dostluk anlaşması, kulluk anlaşması, Allah'a kulluk anlaşması yaptık. Bunu Allah'a bak ya Rabbi millet sana ibadet, ben sana ibadet ediyorum bak ona göre ha.
Deme hakkımız mı var? Bilakis Ya Rabbi bu kadar insanlar, yeryüzünde bu kadar insanlar sana isyan ederken, küfrederken, namazsız, abdestsiz, içkili, kumarla, zinayla, fuhuşla yaşarlarken içlerinden beni çıkardın Ya Rabbi. İçlerinden beni, beni çıkardın, bana imanı nasip ettin. Bana Kur'an'ı nasip ettin. Bana namazı nasip ettin. Bana bu güzellikleri nasip ettiğin için Ya Rabbi sana nihayetsiz hamdü senalar olsun diye Allah'a teşekkür etmek lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme devamlı salatu selam okumak lazım. Aleyhissalatu vesselam Efendimizin bereketiyle, onun şerefiyle şereflenmiş diğer ümmetler üzerinde bir üstünlüğümüz oldu. Bizim bereketimizden değil, bizim hayrımızdan değil. Hayır bereket Allah'tan ve Resulullah'tan, imandan, İslam'dan gelir. Yoksa bizde ne hayır var ne bereket var. Eğer bizde bir hayır varsa, eğer bizde bir bereket varsa, eğer bizde bir güzellik varsa o da imandan, Allah'tandır, Resulullah'tandır, imandandır, İslam'dandır, Kur'an'dandır, sünnettendir, İslam'ı yaşamaktandır. Yani bir güzellik var. Bakıyorsun. Ya ne, ne güzel bir adam. Ne güzel böyle bir adam. Bakıyorum böyle. İçim açılıyor. Bir Müslümana bakıyor içine. Neden? İmanlı. Kalbinde iman var, yüzüne vurmuş nur. Yani ondaki olan asıl nedir? Onun kendinden değil, yüreğindeki iman yüzüne vurmuş. Azalarına vurmuş, ağzı diline vurmuş. Dilinden Allah, zikrullah çıkıyor. O bir adam ağzını bir açtın mı? Aman yarabbim. Geçenlerde o Balat o tarafta yürüyor. Adam birisi nasıl sövüyor? Nasıl sövüyor? Yer gök sallanıyor. Karşıdaki adam da mübarek. Yani ne kadar sabırlı bir insan. Hani taş olsa çatlar diyor. Öyle galiz, öyle galiz, öyle galiz. Bir dakika kardeşim falan filan demiyor ki adam. Ahlak gitmiş, edep gitmiş, saygı gitmiş, gitmiş de gitmiş. Ahlak gitti, edep gitti, din iman kalmaz orada. Ahlakın, edebin olmadığı yerde din olmaz. Medine-i Münevvere, belde imanın yurdu. El Medine-i Münevvere imanın yurdudur. El Medinetü Darul Hicre, hicret yurdu. Ardul Hicre ve Darul İman, imanın yurdudur. Medine-i Münevvere hicret toprakları, hicret edilen yer, imanın yurdu. Ve mesel helali vel haram, haramların ve helallerin beyan edildiği, iyiliğin, kötülüğün, güzelliğin, çirkinliğin dünyaya tanıtıldığı yerdir. Eğer bir yerde bir insan iyi güzeli biliyor, biliyor ise, helali haramı biliyor ise Medine-i Münevvere'den gelir. Kâlel melekül iman, ene sakinül Medine. İman meleği diyor ki, iman meleği, ene sakinül Medine, ben Medineliyim, İman meleği. Ve melekül haya, haya meleği de diyor ki ve ene ma'ak, ben de seninle beraberim. İmanın olduğu yerde haya olur. İman meleği orada, haya meleği orada. İman bir yerde, haya orada. İman varsa haya var. İman yoksa haya yok. Haya yoksa iman Tehlike. Hadis-i şeriflerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem imanın, İslam'ın ahlakının, her her şeyin, ümmetin bir ahlakı, bir hasleti olduğu, ümmeti Muhammed'in hasletinde, İslam'ın hasleti de haya olması, bu ümmetin hayalı ümmet olduğunu haber veriyor. Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri hayalı, edepli eylesin inşallah. Hemen ilmi edeptir bil şeriat, ilim ve edeptir şeriat. Evet, dahi ilmi edeptir hep tarikat, tarikat dahi hep ilim ve edeptir. Edep ilmiyle bulunur hakikat. Edep ve ilim, evet, edep ve ilim ile hakikat bulunur. Edep, ilim. İlim neydi? Bilmek, edep yapmaktı. Bildiğini yaparsan sende hakikat meydana gelir. Evet, tarikat var, hakikat var. Hakikattan başka bir de marifet var. Marifet ve irfan aynı. Marifet nedir? Bunu yine Risale-i Kutsiye'de başka bir beytte şöyle. Nedir maksut bu irfandan haber al. Nedir maksut bu irfandan? İrfan nedir? Haber al, haberin olsun. Haber al. Nikap açtı çuğ mahbub müjdeler al. Mevla Teala Hazretleri perdeleri kaldırdı cemalinden müjdeler al. Allah Teala Hazretleri ile kulların arasında evet nurani yetmani perdeler var. Perdeler kalktı mı Mevla'ya vuslat olur. Aradaki bu perdeleri kaldırmak lazım ki Efendi babamız Ali Haydar Efendi, Efendi babamız Efendi Hazretlerimiz anlatıyor. İhsan Efendi ile bir beraber Efendi babama gitmiş İhsan Efendi. Efendi Hazretlerimizin dostu. Beraber gittik. Efendi babamız buyuruyor ki mahrem ol da senden perdeyi açsınlar. Yani mahrem ol. Bir ananın evladı değil mi? İnsan anası, bacısı mahremidir. Ana, bacı, teyze. Kur'an-ı Azimüşşan'da evlenebileceğin, evlenemeyeceğin yazıyor. Bunlar senin mahremin. Bunlarla evlilik yapamazsın. Niye mahremin? Anan, bacın, teyzen. Değil mi? Ne oluyor? Annen senin yanında başı açık olabiliyor. Başı kapalı normalde kapalı açabiliyor. Mevla Teala Hazretleri ile de mahrem olduğu zaman, yani Mevla'nın mahremi olduğu zaman, dostu olduğu zaman, Mevla ile dostluğun olduğu zaman Mevla senden perdeleri kaldırıyor, aradan peçeleri kaldırıyor. Ondan hayırlar, bereketler, haberler alıyorsun. Evet, yürü terk et sivayı anla gel kalp. Mevla'nın, Allah'ın gayrısına takılmayalım. Cemaat, dünya, mal, mülk, makam, şöhret, bunlar Mevla'nın gayrısına ne yapacaksın? Yürü terk et sivayı. Yürü, durma, terk et sivayı. Mevla'nın gayrısını bırak, tarafına bakma. Anla gel kalp. Gel sözden anla. Tecelli zat olur vasıllara hal. Tecelli zat, Mevla Teala Hazretlerinin öz zatından tecelliler o zaman hal olur. Bu ecsamdan geç bakka gidelim. Cemali ve kemale seyredelim. Bu cisimlerden, yani cisimlerin zaruri olan ihtiyaçlarının fazlasından geçelim. Dünyada ihtiyacımız olarak olan neyse onlarla işimizi görelim. İhtiyacımızın dışındakiler, onlar ihtiyacın dışındaki fazlalıklar bizi Allah'tan uzaklaştırır, Allah'ın sevgisinden uzaklaştırır, İslam'ın, ibadetin, taatın, Kur'an'ın sevgisinden, zikrullah'ın sevgisinden uzaklaştırır, bizi getirir, oraya bağlar, dünyaya bağlar, zevke bağlar, sefaya bağlar. Onun peşinde gider gider gider, bir de bakmışız ki ne Allah kalmış yanımızda, ne Resulullah kalmış, ne din kalmış, ne iman kalmış. Bu nefis peşine takıldıkça alır götürür, Mevla'dan uzaklaştırır. Ne bilsin bir edep sırrı şeriat? Edebi olmayan şeriatın sırrını ne bilsin? Yani şeriatın sırrını bilmek için edepli olmak lazım. Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri edepli kullarından eylesin. Şeriattır edep, hakka gidelim, cemali ve kemale seyredelim. Şeriat, şeriat edepten ibaret. Evet, şeriat edepten ibaret. Ayet-i kerimede okunan hatmi şerifte Allah-u Teala Hazretleri bizleri uyanık eylesin. Öyle bir günler var ki, öyle bir günler var ki görmediğimiz ama göreceğim, bilmediğimiz ama Rabbimizin bize bildirdiği, bilmiyorduk, Rabbimiz Kur'an'da haber veriyor. Uyanın.